Ile şey çok fazla. Çakal. Buralarda şey de çok efendim.
Coğrafi işaretli ürünümüz olan Özvatan Balı bin yüz kırk beş miligram prolin değeriyle ülkemizin önemli ballar arasına ismini yazdırdı. iki bin yirmi dört itibariyle toplam arılı kovan sayımız iki bin beş yüz civarında, yıllık bal üretimimiz ise on bir ton civarında. Özvatan'da bu değerli balımızın üretimi ve gelişmesi için aynı zamanda bir tarımsal üretim kooperatifi olan Özvatan Bal Kooperatifimiz bulunmakta. Genel olarak Özvatan Balı için ne yapabiliriz istişaresinin sonucunda yirmi dönümlük bir e, bal ormanı inşasına Şubat ayı itibariyle başladık. Fakat e, geldiğimiz Mayıs ayında yirmi dönümlük bal ormanı projemiz e, yaklaşık otuz dönüme kadar çıkmış durumda. E, çalışmalarımız son hızıyla devam ediyor. Özvatan Balı için e, elimizden ne geliyorsa e, kaymakamlık makamı olarak e, her zaman yanlarındayız.
Alan Orman Bölge Müdürlüğümüz tarafından kurulmaya başlandı. Ağaçlar dikildi. Beş ayrı çeşit bitki bundan sonra bal vermeye başladı. Burada salgı, yani bu.